Dün akşam yayımlanan Fed tutanakları, Fed yöneticilerinin önden yüklemeli faiz artışları sonrasında bir süre bekleme eğiliminde olduğunu gösteriyor. Buna göre piyasaların ana senaryosu, 15 Haziran ve 27 Temmuz'da 50 baz puanlık faiz artırımları sonrasında yeniden 25 baz puanlık artışlara geri dönülmesi ve sene sonunda belki de artırımların sona erdirilebileceği şeklinde değişiyor. Yurt içi veri gündeminde Mayıs ayı ekonomik güven endeksi, 10.00, PPK faiz kararı, 14.00 takip edilecek. PPK'nın 14.00 olan politika faizi veya diğer oranlarda bir değişikliğe gitmesini beklemiyoruz. Yurt dışında ise Amerika Birleşik Devletleri'nde 1Ç22 GSİH büyüme revizyonu, çekirdek kişisel harcamalar endeksi, haftalık işsizlik maaşı başvuruları, 15.30, devam eden konut satışları, 17.00 ve Kansas Fed İmalat Endeksi, 18.00 açıklanacak. EUR, USD. İçerisinde bulunduğumuz haftaya 1.0561 seviyelerinde başlangıç yapan Eurust paritesi, hafta içerisinde kademeli yukarı yönlü hareketlenmeler gerçekleştirdi. Hafta içerisinde Euro bölgesinden gelen PMI verileri takip edilmiş ve veriler ile birlikte bölgede ekonomik aktivitenin Mayıs ayında da güçlü kaldığı görüldü. Gelen verilere göre hizmet sektörü PMI endeksi Mayıs'ta 56.3, imalat sektörü PMI 54.4, bileşik PMI ise 54.9 olarak gerçekleşti. Genel olarak bakıldığında 50 seviyesinin üzerindeki veriler büyümenin devamına işaret ediyor. Diğer yandan hafta içerisinde AMB Başkanı Christine Lagarde'ın Davos'ta yaptığı açıklamalar takip edildi. Lagarde, Euro bölgesinin resesyona ilerlediği görüşüne sahip olmadığını, para politikasında dönüm noktasında olduklarını ve Temmuz ayında negatif faizden artık pozitife geçebileceklerini belirtti. Yeni günde Euro bölgesinden gelecek olan ve pariteyi sert etkileyebilecek bir ekonomik veri akışı bulunmuyor. Piyasalar Amerika Birleşik Devletleri kanadında 15.30'da açıklanacak olan GSİH ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verisini izleyecek. Veriler dolar endeksinde volatilitenin artmasına neden olacaktır. Eurust paritesini teknik olarak inceleyecek olursak yukarı yönlü hareketlenmelerde 1.0754, 1.0923, 1.1138 seviyeleri direnç noktaları olarak, 1.0634, 1.0460, 1.0339 seviyeleri ise destek noktaları olarak takip edilebilir. USD, TRY. Haftanın dördüncü işlem gününe başlarken, Türk lirası kanadında haftanın en önemli günü geldi çattı. Yeni günde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı gerçekleşecek. Toplantı 14.00'da sona erecek ve banka faiz oranı kararını açıklayacak.
Piyasalardaki genel beklentiler bankanın faiz oranlarında bir değişikliğe gitmeyeceği yönünde ağırlık kazanmış durumda. Toplantı öncesinde kurdaki fiyatlamalara baktığımızda yukarı yönlü hareketlenmelerin yaşandığı görülüyor. Yurt içinden ise son gelen enflasyon verisi izlenmiş ve verinin yıllık bazda Nisan ayında %70 seviyelerine dayandığı görülmüştü. Piyasalar faiz oranında bir değişiklik beklemese de, karar metni yakından incelenecek ve önümüzdeki günlere dair ipuçları aranacak. Diğer yandan 15.30'da ise Amerika Birleşik Devletleri kanadından gelecek olan GSİH ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri dolar endeksinde volatilitenin artmasına sebep olacak verilerin başında yer alıyor. USD paritesini teknik olarak inceleyecek olursak yukarı yönlü hareketlenmelerde 16.50, 16.75, 17.00 seviyeleri direnç noktaları olarak, 16.25, 16.00, 15.70 seviyeleri ise destek noktaları olarak takip edilebilir. Altın. Fed'in Mayıs ayının başında gerçekleştirdiği toplantısının tutanakları açıklandı. Tutanaklarda, enflasyon riskinin yukarı yönlü ve fiyat istikrarı konusunda tüm Fed yetkililerinin aynı kararlılıkta olduğu, bilanço daraltmasının desteklendiği belirtildi. Ek olarak, Ukrayna'daki savaştan ve Çin'deki kapanmalardan endişe duyulduğu, Haziran ve Temmuz aylarında 50'şer baz puan faiz artışının gerekli olduğunun vurgulanması ve sıkılaşma politikasının enflasyon istenilen düzeye gelene kadar devam edeceği vurgusu piyasalarda volatiliteye sebep oldu. Tutanaklar açıklanmadan önce bir miktar baskılı fiyatlamalar yaşayan ons altın, tutanaklardan sonra kısa bir toparlanma gösterdi. Güne 1864 seviyelerinden başlayan ons, günü 1853 dolar seviyelerinden kapatarak 0.60 düzeyinde düşüş gerçekleştirdi. Çin'deki Covid-19 durumu büyük bir bilinmezlikle devam ederken, bu durum altına destek vermeye devam edebilir. Bugün ekonomik takvimde yoğun bir gün yatırımcıları bekliyor. TSI 15.30'da Amerika Birleşik Devletleri kanadında açıklanacak olan GSİH ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları küresel bazda volatilitenin artmasına neden olacaktır. Yaust grafiğini teknik olarak incelediğimizde 1870, 1890, 1915 seviyeleri direnç noktaları olarak, 1832, 1807, 1785 seviyeleri ise destek noktaları olarak takip edilebilir. Petrol. Piyasalar dün Amerika Birleşik Devletleri kanadından gelen ham petrol stokları verisini takip etti. Gelen veriye göre Amerika Birleşik Devletleri'nde ham petrol stokları 1.019 M daralma gerçekleştirdi. Piyasalardaki beklentiler ise stokların 0.737 M seviyelerinde daralma yaşayabileceği yönündeydi.
Beklentilerin üzerinde yaşanan azalma petrol fiyatlarına bir miktar destek verdi ve yukarı yönlü hareketlenmeler gerçekleşti. Diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri kanadında ticari ham petrol stoklarına dahil olmayan stratejik ham petrol stokları ise 6 milyon varil azaldı ve 532 milyon varile gerileme yaşandı. Diğer yandan küresel bazda Çin kanadında Covid vakalarının tekrar gün yüzüne çıkması ve bazı kentlerde kısmen kısıtlamaların yaşanabileceği ihtimali piyasalarda talep konusunda aksaklıkların yaşanabileceği risklerini oluşturdu. Haftanın dördüncü işlem gününde ham petrolü teknik olarak inceleyecek olursak yukarı yönlü hareketlenmelerde 112.71, 116.68, 119.82 seviyeleri direnç noktaları olarak 106.70, 302.81, 98.09 seviyeleri destek noktaları olarak takip edilebilir. GBP, USD kısa vadeli sıkışma içerisinde hareket ediyor. 1,2640 ana direnç olarak korunuyor, aşılması yükselişin sürmesi için izlenebilir. 1,2440 desteğinin üzerinde kalması öne çıkıyor. Destek 1, 2441, 24. Direnç 1, 2641, 2780.